Evet bakalım, yatağı içeriden aldım ve geldim. Artık deneyimize başlayabiliriz. Gökçe, internette okuduğum yazılara göre bu deneyin sonucunda insanlar iki kafalıya dönüşüyormuş. Acaba gerçekten tombiş iki kafalıya dönüşecek mi? Çok merak ettim.
Bilmiyorum Gürol ama bunu yapmakta emin miyiz sence?
Ee, ben işe yarayacağını sanmıyorum ama yani bazı insanlar işe yaradığını söylüyor ve iki kafalıya dönüştüğünü söylüyor. Yani eğer böyle bir şey olursa tombiş iki kafalı olacak.
Neyse o zaman denemeden bilemeyiz.
Çok merak ettim Tombiş'in iki kafalı halini.
Noy amca bence böyle bir şey olmayacak yani, ben sana söyleyeyim.
Göreceğiz bakalım. Tamamdır. Meşaleleri düzgün bir şekilde ortak şekilde koydum. Birincisi buraya gelecekti. İkincisi buraya. Üçüncüsü buraya ve dördüncüsü buraya. Ve elimdeki yatağı da tam da buraya koyacağım. Hadi bakalım tombiş. Yatağa çık ve gözlerini kapat. Yat uyu.
Tamam Göğe amca. Ben şöyle yatmaya başladım. Şimdi ne yapacaksın sen?
Ben şimdi sihirli kelimeleri söyleyeceğim. Gökçe sen burada beni bekle. Ben bu asayla sihirli kelimeleri söyleyeceğim ve sonra okus pokus diyeceğim. Acaba tombiş iki kafalı olacak mı?
Hadi bakalım dene, ben böyle buradan bekliyorum.
Tamamdır. O zaman başlıyoruz tombiş hazırsanız. üç, iki, bir. Dandini dandini dastana, danalar girsin bostana. Dandini dandini dastana, danalar girsin bostana.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Evet Gökçe, tombiş uyumaya başladı. O zaman şimdi bu asayla sihirli kelimeyi söylüyorum hazırsan, tamam mı?
E, tamam tamam hazırım, söyle hadi.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Okus pokus. Ha! Ha!
Ha?
Gökçe!
Tombiş? Tombiş? Ha? Benim gördüğümü sen de gördün mü?
Gökçe tombiş gitti. Tombiş gitti.
Tombiş!
Tombiş neredesin?
Tombiş neredesin?
Tombiş neredesin? Gökçe tombiş gitti bir anda. Aman Allah'ım, ne oluyor?
Ee, Gürol havuza falan mı düştü acaba? Ee, yok, hayır, hiçbir yerde yok.
Yok abi, ne havuza düşmesi. Daha demin tombiş burada yatağın üstünde uyuyordu. Okus pokus dedim ve asayı salladığımda gitti Gökçe.
Ah, nerede bu, nerede bu çocuk? Gürol bu çok saçma, çok saçma.
Vallahi ben de anlamadım Gökçe. Bir anda tombiş ortalıktan kayboldu. Nereye gitti bu çocuk?
Bu çok garip, çok saçma.
Tombiş. Tombiş neredesin? Tombiş neredesin? Aa, Gökçe arkana bak.
Ha?
<gasps> Aa, tombiş ki kafalı olmuş.
Ha? Aa! Gürol?
Gökçe gördün mü tombiş ne hale gelmiş abi?
Gürol sen büyüde bir hata mı yaptın?
Bir dakika.
O ne?
Yok Gökçe, büyüdü bir hata yapmadım. İnternette yazanı ya okuduğumu yaptım. Birebir aynısını yaptım. Gördün mü? Tombiş ilk kafalıya dönüştü. Ama ortalıktan kayboldu. Gökçe, tombiş eski haline çevirmemiz lazım abi. Tombiş eski haline çevirmemiz lazım. tombiş çok korkunç olmuş.
Nasıl çevireceğiz bunu, nasıl yapacağız?
tombiş nerede peki? Görebiliyor musun? Etrafta şu anda görünmüyor Gökçe.
Yok, göremiyorum. Aa, Gürol arkana bak.
Ah! Gökçe fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim abi. Fotoğrafını çekeceğim. Çektim. Gökçe çektim. Kayboldu.
Ah, ne oldu?
Kayboldu.
Neredesin? Neredesin? Gürol fotoğrafı e, oldu mu oldu mu bak bakalım.
Çok korkuyorum. Evet. Al bak, al bak, al bak, çektim fotoğrafını Gökçe. Tombiş'in fotoğrafını çektim. Görüyor musun?
Oh, bu, bu, bu çok imkansız bir şey. Gürol hemen eski haline dönüştürmemiz lazım. Yaptığımız işi düzeltelim.
Abi nasıl çevireceğiz peki bilmiyorum. Ah, şimşek çakıyor.
Ha?
Şimşek çakıyor Gökçe. Şimşek çakıyor. Gökçe orada. Camın orada Gökçe, camın orada.
Merhaba. Sizi seviyorum.
Ha?
Gökçe çok korkunç.
Gürol bu, bu bize zarar verebilir mi sence?
Abi.
Başımızı belaya sokar mı Tombiş?
Bilmiyorum Gökçe, bence bu, bu evden gitmemiz lazım Gökçe. Bu, bu evden çıkmamız lazım, gel. Gel abi gel. Gel abi çabuk. Çabuk. Şu an görmüyorum.
Geldim.
Görürsem bir kez daha fotoğrafını çekeceğim. Bir kez daha fotoğrafını çekeceğim. Gökçe arkanda. Gökçe arkanda fotoğrafı çekeceğim.
Aa, aa, olamaz. Çek çek.
Fotoğrafı çekeceğim. Aa, şimşek çaktırıyor. Şimşek çakıyor. Şöyle Gökçe bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor.
Uzak dur bizden.
Merhaba. Nasılsınız? Sizi yiyeyim mi? Karnım aç, birazcık insan yiyeceğim.
Gürol kaç, Gürol kaç, Gürol.
Gökçe kaç. Gökçe kaç. Şimşek çakıyor.
Ha?
Gökçe kaç.
Bizi yiyecekmiş, bizi yiyecekmiş.
Gökçe kaç. Gökçe kaç. Gökçe kaç. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Kayboldu. Gel ortalıktan kayboldu.
Gürol sen büyüde kesin bir hata yaptın. Başka bir açıklaması olamaz.
Gökçe arkanda, Gökçe arkanda, kaç abi kaç, arkanda Gökçe.
Aa!
Gökçe arkanda, Gökçe arkanda abi.
Geliyorum Gürol, hemen arkandayım.
Hata falan yapmadım. Yemin ederim hata falan yapmadım. Hata falan yapmadım. Gökçe geliyor. Gökçe geliyor. Gökçe geliyor. Hayır.
Gürol böyle nereye kadar kaçacağız?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Biz bunu nasıl eski haline çevireceğiz? Keşke bu büyüyü yapmasaydı Gökçe. İki kafalı kontombiş oldu.
Keşke yapmasaydık.
İki kafalı tombiş oldu ve gerçekten çok korkunç. Gözleri falan yok.
Birazcık oyun oynayalım.
Ah, Gökçe, Gökçe geldi, tekrardan geldi bu.
Hadi bakalım. Sizin için bir sürpriz hazırladım. Evin önüne gelin.
Gökçe bizi evin önüne çağırıyor.
Hı?
Bizi evin önüne çağırıyor. Kayboldu. Yine kayboldu.
Yine kayboldu. Evin önüne mi gitmeli miyiz peki?
Gökçe o da ne böyle? Şuraya bak. Fotoğraflarını çekeceğim. Köylülere ne olmuş Gökçe? Şu köylülere bak.
Gürol bunlar köylülükten çıkmış. Yaratık olmuşlar.
Abi yaratık olmuşlar. Hayır. Olamaz Gökçe, çok korkunç bunlar. Çabuk çabuk gel Gökçe. Hemen şuradan şuradan toprak kazacağım abi. Evin içine girelim Gökçe, silah alalım. Çabuk silah alalım abi.
Tamam tamam tamam.
Çabuk gel. Gel. Şöyle ben arka baştan giriyorum Gökçe, çabuk gel benimle gel. Hemen abi eve, evin içine girip silahları almamız lazım. Çabuk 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 çabuk.
Hemen arkandayım, git sen.
O köylüleri öldürmemiz lazım abi. Köylüleri nerede getirmiş? İki kafalı tombiş. Çabuk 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 şuradan çabuk. Tamam aldım aldım silah. Silah aldım Gökçe. Neredesin Gökçe, neredesin?
Buradayım buradayım Gürol, geldim.
Çabuk silah al. Sandıktan silah al abi. Çabuk silah al. Onları öldürmemiz lazım. Abi şunların tipine baksana. Bunlar ne böyle? İki kafalı tombiş orada. İki kafalı tombiş orada Gökçe.
Gürol.
Abi.
O, olamaz.
Nasıl? Beğendiniz mi yeni köylüleri? Hadi bakalım. Birazcık onlarla oyun oynayın.
Abi tekrardan kayboldu. Tekrardan kayboldu.
Gürol.
<laughs> Birazcık insan yiyeceğim.
Gökçe!
Uzak dur dedim, uzak durun bizden.
Gökçe saldırıyorlar! Gökçe saldırıyorlar! Aman Allah'ım! Gökçe çok güçlüler, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, ölme!
Al dedim size, alın dedim size.
Ah, abi, abi bunlar çok güçlü, çok güçlü, Gökçe çok güçlü, çok güçlü.
Gürol görebiliyorum.
Gel buraya. Kaçma.
Abi olamaz, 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 neler oluyor? Gökçe vur! Gökçe çok güçlü bunlar, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü.
Al dedim sana. Al dedim. Gürol geliyorlar, daha fazlası var.
Geber sen de. Abi burada da, burada da var.
Ah, kurtardım seni, kurtardım. Abi.
Oh, Gürol teşekkür ederim.
Başka. Başka yok Gökçe. Gökçe başka yok. Abi bu iki kafalı tombiş gerçekten de çok riskli Gökçe.
Gürol, burada kalmamız çok tehlikeli, bir şey düşün hemen.
Evet. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Acaba bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Nasıl kurtulabiliriz bu durumdan? Nasıl kurtulabiliriz?
Gürol arkanda.
Ah! Hayır olamaz, hayır olamaz.
Benim yaptığım şeyleri öldürdünüz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Bedelini mi ödeyeceğiz? Ne, ne, ne bedeli ben ne bedeli? Gökçe yine kayboldu ortalıktan.
Hı?
Gökçe ne yapacağız biliyor musun? Benim aklıma bir tane fikir geldi abi. Bizim Bizim köyün dışında bir tane büyücü var, hatırlıyor musun?
Fikir mi?
O büyücüye gidelim.
Evet.
Bence bu işin icabından o gelebilir abi. Ona gidip danışalım, o bize yardım edebilir. Çabuk koş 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 koş.
Çok mantıklı, hadi gidelim.
A T V atlayalım. Ve A T V atladıktan sonra abi köyün dışına gideceğiz. Köyün dışındaki diğer köye gideceğiz. Oradaki büyücüye danışalım. O büyük ihtimalle bize yardım edebilir. Abi çok hızlı gidiyorum Gökçe, çok hızlı gidiyorum, merak etme. Hadi şuradan, şuradan şöyle gideceğiz.
Daha hızlı, daha hızlı.
Tamamdır. Sonra buradan böyle döneceğiz. Evet işte bu Gökçe, görüyor musun? Çıkış ulaştık. Bundan sonra çok bir yolumuz kalmadı.
Evet, yaşasın.
Ondan sonra büyücüye gideceğiz. Hadi bakalım. Sonra buradan böyle döneceğiz. Oh be, gidiyoruz Gökçe, gidiyoruz, sonunda gidiyoruz. Bu durumdan kurtulacağız, merak etme. Bir daha bundan sonra ne deney yaparız ne bir şey yaparız abi.
Ben de çok
Oh gidiyoruz. İşte bu. Şöyle. Ah, ah. Etrafta hala gözükmüyor Gökçe. Görüyor musun, iki kafalı tombiş. Hala yok ortalıkta.
Evet evet, Allah
Aaaa! Çıktı, önümüze çıktı. Önümüze çıktı. Abi ne yapıyor Gökçe bu?
Gürol.
Gökçe T N T koydu.
T N T.
T N T koydu. T N T patlatıyor Gökçe. Hayır abi, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Gürol geri çekil, geri çekil.
Aa! Yolu patlattı. Yolu patlattı Gökçe. Yolu patlattı. Abi hayır olamaz.
Gürol, biz bu yoldan nasıl geçeceğiz? Allah kahretmesin.
Gitmemize engel oluyor. Gitmemize engel oluyor abi. Gökçe çabuk toprakları alıyorum abi ben hemen. Hemen yol yapacağım. Hemen yol yapacağım. Hemen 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 hemen. Çabuk şöyle. Ay aa! Şimşek çaktı yine. Yine şimşek çaktı. Gökçe abi ya gitmemize engel oluyor. Gitmemize engel oluyor. Anladı Gökçe bizi.
Tamam, yol tamamlandı. Hadi gel bakalım.
Bize engel oldu. Çabuk yolu tamamladık abi. Hemen şöyle Gökçe. Bin arkama çabuk, bin arkama. Abi olabildiğin kadar hızlı olmamız lazım. Yolu falan patlatıyor. Görüyor musun şu an? Anladı.
Evet Gürol, gitmememiz için elimizden geleni yapıyor.
Anladı. Anladı abi. Bizim gideceğimizi anladı. Tamamdır. Hayır. Abi geldi. Tekrardan geldi. Tekrardan geldi Gökçe. Abi geri çıkıyorum. Geri çıkıyorum Gökçe. Abi çok korkunç, çok korkunç. Aa! Fotoğrafı çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafı çekeceğim.
Çek Gürol, çek.
Çektim. Çektim Gökçe. Kayboldu. Kayboldu Gökçe.
Oh, nereye gitti yine?
Kayboldu. Hemen arabaya koyacağım. Arabaya koyacağım. Çabuk koş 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 koş. Büyücüye koş, büyücüye koş. Büyücünün evi burasıydı. Burası bizim evimiz.
Büyücü.
Tamam. Şimdi kapıyı çalıyorum. Abi kapıyı aç. Büyücü abi çabuk kapıyı aç. Büyücü abi kapıyı aç.
Buyurun, kimsiniz? Ha? Gürol, sen neden geldin buraya?
Büyücü abi lütfen bize yardım et. Biz bir deney yaptık. Ve deney sonucunda tombiş iki, iki kafalı oldu. O durumdan kurtulmak istiyoruz.
Bir dakika. Siz bu okus pokus deneyinden bahsediyorsunuz. Dandini dandini lastana. Doğru değil mi?
Evet büyücü abi.
Evet, tam da olarak o.
Dandin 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 dastan dedik. Ve ondan sonra okus pokus dedik. Ve bir anda ortalıktan kayboldu. Mesela tombiş iki kafalı oldu. Lütfen bu durumdan bizi kurtar. Bütün köyleri korkunç falan yaptı. Biz bu durumdan kurtulmak istiyoruz. Nasıl kurtulabiliriz?
Merak etmeyin. Şimdi size yardım edeceğim. Hemen gidin yatağa yatın. Yatağa yattıktan sonra tombiş tekrardan eski haline gelecektir. Ama uyuyun. Tamam mı?
Hı?
Tamamdır abi, büyücü abi. O zaman gidelim Gökçe eve yatalım uyuyalım. Büyücü, büyücü abinin dediğine göre ondan sonra düzelecekmiş durum.
Tamam tamam, biz hemen uyuyoruz. Teşekkür ederiz büyücü abi.
Dikkatli olun. Çok dikkatli olun. Çünkü ilk kafalı tombiş çok güçlü ve çok korkunç ve çok tehlikeli.
Tamamdır büyücü abi, merak etme. Bu dediğini uygulayacağız. Hadi gel bakalım Gökçe. Hemen evin içine girelim ve yatalım uyuyalım. Büyücü abi dedi ki evin içine girin dedi, yatın uyuyun dedi. Ondan sonra bu durum sabah düzelecek dedi. Şöyle ışığı da kapatalım abi.
Hadi.
Hadi ben yattım Gökçe. Sen de uyu.
Ben de yattım Gürol.
Noy amca, Noy amca.
Gökçe, Gökçe bu tombiş sesi.
Uyuyakalmışım.
Abi Gökçe silahımı çıkardım. Silahımı çıkardım.
Ben de çıkarttım.
Noy amca kapıyı aç kapıyı.
Gökçe yine iki kafalı tombiş geldi galiba. Sabah olmuş. İki kafalı tombiş. Ha?
Uzak dur bizden.
Tombiş.
Yine Noy amca ne yapıyorsunuz siz ya? Ulan sabahtan beri sizi arıyorum. Siz neden buraya geldiniz?
Tombiş. Sen, sen, sen Tombiş'sin değil mi? Sen Tombiş'sin.
Evet Noy amca ben Tombiş'im. Başka kim olacak? Allah Allah ya.
Tombiş. Biz dün akşam deney yaptık ya. Sen gerçekten iki kafalı oldun. Ve ortalıktan kayboldun.
Ben vallahi bir şey hatırlamıyorum. Ben en son yatakta uyuyordum yani. Uyandım. Aynı yerde uyandım ben. Allah Allah gerçekten doğru mu söylüyorsunuz?
Sen hatırlamıyorsun ama biz dün gibi hatırlıyoruz, tamam mı? Başımız büyük dertteydi.
Evet. Evet Tombiş, gerçekten dün gibi hatırlıyoruz. Bak şimdi sana resimleri göstereceğim. Hepsini teker teker göstereceğim abi. Bak Tombiş. Bak bu sensin.
Ana harbiden bu benim.
Bak Tombiş, görüyor musun? Bak köylüleri bu hale getirdin. Korkunç hale getirdin.
Ana çok korkunç gerçekten bu.
Evet Tombiş, bak bu da sensin hatta. Üstüme doğru koşarken senin fotoğrafını çektim. Ve bak bu da sensin. Ve son olarak Tombiş bir tane daha fotoğrafını çektim. Bak evin içinde. Görüyor musun?
Ana gerçekten deney işe yaramış. Ben iki kafalı olmuşum.
Evet sen ilk kafalı oldun ve çok korkunçsun. Bir daha böyle asla deney yapmayacağım. Allah'tan Tombiş eski haline geldi Gökçe. Büyücünün dediği işe yaradı.
Evet, büyücüye minnettarım gerçekten. Tombiş çok iğrençtin, gerçekten çok korkunçtun.
Hadi bakalım o zaman. Artık evimize gidelim. Ben çok yoruldum Gökçe. Dün akşam gerçekten hiç uyuyamadım. Hadi gelin.
Ben de ben de.
Hep beraber eve gidelim.
Noy amca ben burada birazcık parkta oynayacağım.
İyi Tombiş, sen oyna orada. Biz eve gidip yatıp uyuyacağız. Gerçekten çok yorgunuz. Dün gece çok yoğun geçti.
Hmm, ben de.
Oy vallahi yoruldum. Hadi gel bakalım Gökçe. Atla A T V gidelim evimize. Sonunda bu olaydan kurtulduk.
La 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 la. Ulan ben parkta oynamayı çok seviyorum ya. Siz öyle zannedin. <laughs>